Yapman lazım.
Abi ne yapıyorsun? Most Wanted oynuyorlar.
Sen niye gülüyorsun?
Şenol abi.
Ulan ya.
Abi ne yapıyorsun?
Oğlum bir git ya, bir şey çekemiyorsun iyisini.
Abi aç kapıyı ya. Dışarıda kaldık. Abi biz de misafir çocuğu gibi bekliyoruz burada.
Sana bekliyorlar ha.
Ben olmadan onu yapamazsınız.
Ortasında çıkın diyorum, nasıl beceriyor acaba diyorum ya abi.
Sporlar. On numara olacak. Sonradan jeton düştü.
Ortasında
Ben olmadan onu yapamazsınız.
Şenol ne yapıyorsun?
Cam filmini yaptırdık. Egzozunu yaptırdık. Turbo hibritimiz tamam. Geri kalanını Özden'e bırakıyorum ya. Özden anlatsın. Şimdi bir tampon derdindeyiz şu an. Bunu alacağız. Hayırlısı inşallah. Bir G T I tampon takmamız lazım. Onu ben buldum. İşlemler onda.
O zaman biz gidelim.
Şenol Bey bize tesisatı devretti, tamponları devretti. G T I tamponumuzu aldık. Tesisatımızı şimdilik takma aşamasındayız. Ardından e, farlarımızı takacağız.
Bu teybi sen mi takmıştın?
Aynen, teyplerin montajı, e, tesisatın montajı bana ait.
Kardeş tesisat çekebilecek misin?
Çekeceğiz kardeş tabii ki. Tesisat bizim işimiz.
Yani ötecek mi araba?
Ötecek. Öttürüvereceğiz. Şimdi benim arabada torsumuz vardı, bunu alalım.
Ben yokken neler yaptınız arabaya?
Cam filmi yaptık. Şöyle açalım gösteririm. iki numara aynalı cam filmimiz var. Ön cama da sıfır elli film çektik. Neydi lan ismi?
Cam filmi.
Şu anki cam filmi.
Ama bilmem, ben cam filmine bakıyorum.
Yok şey diyorum ya. Egzoz hani şey yaptı ya. E, intercooler bağlamış, turbo yaptıydı.
Bizim derdimiz şu an intercooler mu kardeş?
Kardeş, intercooler sonraki meselemiz de. Şimdi soruyorum ben, cevaplıyorum ben de.
Tamponu erken takmamız gerekti çünkü egzoz kafası denk gelmiyordu. Egzozumuzu yaptık. Boydan boya krom egzozumuz hazır.
Ya ne yapayım anasını satayım. Nasıl olsa borcumuz var. Yarın bir gün ölürsek en azından karşılığı olsun adamlar. Ya hacı.
Ayrıca şimdi zaten G T I tamponumuzu takacağız. Buffer'ımız da geldi. Biraz ufaktır ama <laughs> işlevi büyük.
Evet kardeş.
Bu da değişik.
<laughs>
Tamponumuzu getirdik. Tamponumuz burada.
Aynen tamponumuz burada.
Adam plakayı bile takmış üstüne.
Evet, her şeyini hazırladık.
Hali hazırda.
Takımı hazır.
Vallahi güzel.
Aynen. Sırada G T I farlarımız var. Ee, o aşamaya da tamponu taktıktan sonra geçeceğiz. Şimdi bu fırı kenara alalım.
Şu tamponu takmadan önce bir şey soracağım.
Tabii.
Burada bir şey gördüm ama.
Egzoz Fidex Performans tarafından komple düz boru yapıldı.
Ne yaptınız? İşlem ne Fidex'teki?
Fidex'teki downpipe yapıldı.
Tamponu... Dur bir dakika. Ne yapıyorsun içeride?
Most Wanted oynuyorlar.
Sen niye gülüyorsun?
At yarışı sürüyor sanki. Gül motor birinci, gül motor birinci diyor.
Kim o?
Şenol abi.
Ulan Şenol Alem.
Şu tampondan önce ben orada bir şey gördüm de.
Aynen egzozumuz yapıldı, onu söylemeyi unuttuk. Egzozumuz...
Monitörün götüm döndü diyor. Abi ne yapıyorsun?
Oğlum bir git ya, bir şey çekemiyorsun iyisini. Bir egzozu...
Aynen egzoza tekrar dönelim. Fidex Performans'da egzozumuz yapıldı, downpipe. Düz boru vanalı.
Bu...
Bak hala oradan gülüyor ya.
Abi aç kapıyı ya.
Evet.
Egzozu bir daha söyle ya.
Neyse, egzozu tekrar dönelim. Egzoz Fidex Performans tarafından yapıldı. Ahmet abimiz. Ee, downpipe yapıldı. Ondan sonra vanilla egzoz takıldı. Düz boru. Turbo F T Turbo tarafından yapıldı. E, Turbonun emme pali ve egzoz pali büyütüldü.
Ne yaptınız turboya?
Mili değiştirildi. Komple. Şu anda ayrıca e, yazılım setup'ı yaptık. E, ortalama tahmini iki yüz beygir kadar e, verdiğini düşünüyoruz. E, şimdilik bu kadar.
Devam da geldi.
Tamponu takma aşamasına devam edebiliriz. Şu
Farları da
İlk başta şunu içten yerine iç kısmı mı bakıyordu bunun? Aynen, ikisi de iç kısmı bakıyor.
Şeyini, soketini takacaksın.
Ya keşke çekseydim ya. Bir, bir daha söyle.
İlburg silikonlarını kullanıyoruz.
Belki sponsor olurlar bize.
Kanka bunu tırnağı yalnız sağlam değil. Şunu düzeltmemiz lazım. Tutturayım mı? Kankacığım evet, yavaş yavaş oturtalım. O tarafı ilk başta sen oturtur. Evet.
Tampon orijinal olunca nasıl oturuyor?
Cuk.
Yalnız ben bir şey daha fark ettim. Arabayı basmışsınız.
Aynen, e, atladığımız şeylerden biri de o.
Nasıl bastınız?
Coilover sistemi yaptık. Direkt arka taraflar zaten presli, ön tarafta coilover'larımız var.
Güzel. Araba basınca güzel olmuş.
Aynen. Aracı biraz hızlandırdığımız için e, doğal olarak yere tutunmasını sağlamamız için e, coilover sistemi yaptık. Bastık arabayı.
Jant ne bakacaksınız jant?
Şimdi jant olarak V R C düşünüyoruz ama
Kaç inç düşünüyorsun?
on yedi inç. Lastik vallahi şu anda Michelin düşünüyoruz ama fiyatlara göre bakacağız.
Michelin lastikleri. <laughs> Belki sponsor olurlar. <laughs>
Aynen.
Tampon da bitmek üzere.
Aynen, tamponumuz takıldı zaten.
Taktınız mı tamponu?
Tampon vidaları takılmıştır.
Evet, şimdi sıra geldi egzozu dinlemeye.
Yalnız e, dükkanlardaki arkadaşlar rahatsız olabilir. O yüzden.
Zaten olmaz kardeşim, hani kapalı mekan olduğumuz için burada olmaz yani, anladın mı?
Ee.
Dışarıda belki.
Aynen. Dışarıda geçtiğimiz takdirde sesi dinletiriz.
İşte gri vardı ya.
Ben bilmiyorum ne ki.
E, nasıl?
Aa, nasıl konuşuyor piyasa bize?
Yalan söylüyor abi. Grupta, grupta atılan oğlum Berkelerin şeyleri konuştu hep.
Hangi Mercedes? Şu
Gri oğlum üç yüz yok mu?
Şenol abi ben iki tane zımpara aldım.
Hayalli de başkan. Söylesene.
Ayarı veriyorum. Kaynar su gibisin, hem akıyorsun hem yakıyorsun.
Ne yapıyorsunuz da burada?
Sene iki bin dokuz. <laughs> Most Wanted oynuyoruz.
O zamanlar Lamborghini daha yeni çıkmış.
O zamanlar Lamborghini.
Dışarıda arabanı yapıyorlar ama sen burada oyun oynuyorsun.
Abi biz de misafir çocuğu gibi bekliyoruz burada.
Sıra bekliyorlar ha.
Sıra ne zaman bize gelecek Şenol abi? Abi biz de oynayalım mı ya?
Şenol.
Abi sen müşterilere bak, ben devam edeyim.
Ya ben de oynayacağım, hadi kalk hadi.
Şenol abi biz de oynayabilir miyiz
Konsantremi bozuyorsunuz.
Karton lazım kardeş.
Bam. Aha kaza yaptı. Ya Şenol abi
Konservesini bozdunuz. Büyük setup girildi arabaya. Motor içi yapıldı, forget falan filan.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Vallahi.
Normal yani.
Ters yön abi, ters yön.
sıfır beş park çalışıyordu.
Yok yok.
Stok motordu.
Herkes konuşmaya başladı abi.
Kaç? Ver ver. Sola doğru, sola doğru. Çevir çevir. Çevir.
Çevir.
Çevir. Ne olsa? Ah be kardeşim ya. Sen oyun oynamayı biliyor musun?
He işte. İkinciyiz gene be.
Çay iç.
Dur dur.
Çay çay. Çay çay.
İçemem dur.
Oğlum kendine gelirsin.
Ya bak konsantremi bozuyorsun.
Trabzon çayıdır.
O iyi o zaman. En sevdiğimden.
Çay.
altmış bir ise severiz.
Ver Nosar, Nosar.
Kesiciye düştü.
Not bitmiş.
Nasıl bitmiş ya?
Ne oldu ki?
Çok şeye Tonga'ya düştü.
Vidayı sıkamıyordu da. Dedim ki lastiği çevireyim mi? Dedi ki o da gerek yok dedi.
Ee?
Sıkarım ben dedi. Sonradan jeton düştü arka lastiğin dönmediğini.
Bu gitti. Sabah gece vardiyasından çıkınca bu kadar oluyor.
Ama adam yoruldu ya.
Ya.
Yoruldu. Daha ne yapsın? Tesisatı bağladı adam.
Ha, ellerine sağlık.
Sonuna kadar sıkacağım lan bunu.
Hı?
Ne kadar sıkacağım bunu? Sıkarım.
İşçiliği sen yapıyorsun, adam keyfini çekiyor.
Aynen. Keyfini o sürüyor. Evet arkadaşlar, tamponumuzu taktık, stopumuzu taktık. Zaten tesisatı hali hazırda çekmiştim. Şimdi bas basımızı takacağız. Ve bir deneyeceğiz tabii ki.
Bas bayağı iyiymiş ama.
Evet, bayağı bayağı iyi. Biraz ufak ama iş görür.
Bu da saçlarını düzelt. <laughs> Biz kameraları oynuyoruz abi.
Bu ince baskı çok mantıklı ya.
Bas.
Bagajda hiç yer kaplamıyor.
Yer kaplama da açısından mantıklı. Mikroşlarımızı gösterelim. Tamam. Şöyle şu şekilde.
Dışarıdan bakınca hiçbir şey yok gibi ama.
Aynen. Ama ses kalitesi mükemmel.
Yetkili bir abiye benziyor.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Evet, şu anda güzel oldu.
Bu pandizot da güzel olmuş.
Aynen, pandizotu orijinal pandizotumuzun üstüne yaptırdık.
Alttan falan hiçbir şey gözükmüyor.
Bu orijinal pandizot altındaki zaten üstüne yaptırdık. Daha düzgün olsun diye.
Kamerada çok belli olmuyor da bayağı bombesi var. Bir de orijinal gibi duruyor ya, başarılı abi.
Aynen.
Tam tadında işte ya.
Aynen, şu anda çok da güzel oldu. Katılıyorum. Ee, evet, devam edelim.
Evet.
Sesimize bakalım.
Hadi bir ses dinleyelim.
Şunu arkaya bırakalım.
Bir dinlet bakalım nasıl çalıyor.
Karadeniz şarkılarından devam ediyor. Tabii bir değiştirmemiz lazım. Merhaba merhaba.
Teyp de güzel olmuş göğse.
Aynen, teybimiz güzel oldu. Ee, daha doğrusu bunu Android'e çevirmeyi düşünüyoruz. Şimdilik bu şekilde. Ama Android daha güzel olacak. Ee, bir yabancı parçalara bakalım.
Kapalı abi.
Müzik açayım da telif hakkı yiyelim değil mi?
Adamsın. Adamsın. Adamsın.
Ee, Şenol Xenon demişti ama ilk videoda e, parayı biraz kıydı. Dijital far aldık kendisine. Tabii içinde led olarak değiştirdik ampullerini. Şimdi montajına geçeceğiz. Onu öyle
Sen burada arabayı topluyorsun, Şenol orada oyun oynuyor.
Aynen öyle, sormayın. Şenol!
Bunun intikamını almamız lazım.
Aynen öyle, hem de çok kötü olarak alacağım kendisinden.
Kardeş ben burada arabanın farını takıyorum.
Oyunu bırakmış.
Sen içeride oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Sanal dünyada araba toplamayı bırakmış.
O nasıl iş lan?
Most Wanted.
Most Wanted'da oynuyorsun bir de.
Evet ve yenildik.
Hani gerçek yarışı bıraktık da şimdi Most Wanted'a mı sardın yani?
Kardeş güzel oluyor, ceza yemiyorsun. Stres atabiliyorsun.
İyiymiş. Bunun ceza olarak sana yol, su, elektrik olarak dönecektir.
Yemek ısmarlarım.
Ha, olur, o da olur.
Cıspıs.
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 Tavuk kanat en ucuz.
Bir şey diyeceğim, sen xenon yapacağım dedim, far almışsın.
Aynen.
Bunlar sürpriz şeyler.
Kendisi kendisi en sonunda da parayı koyuyor.
Bilemiyorsun. Zamanın ne göstereceğini bilemiyorsun.
Şimdi arkadaşlar şu şekilde yaparsak. Evet. Sadece vidalarımızı sıkacağız şimdi. Soketi yerine.
Onlara bakıyor musun?
Soketini takmış.
Ayak geldiği yerler belli aslında. Standart.
Evet, abi soketini takacağız.
Farları iyi oldu.
Evet, farlar güzel oldu.
Arabanın kaderini değiştiriyor farları ya.
Aynen, görünüş açısından far önemli, jant önemli.
Şimdi ne eksik arabanın?
Sporlar.
<laughs> Hadi takalım, onu da takalım.
Bir de çelik jantlarımızı takarsak on numara olacak.
Ama önce almak lazım. Bu da bu arada gitmiş tenekeleri boyamış herhalde, kapakları değil mi? Boyamış.
Şimdi yerini ayarlıyoruz. Ee, silikonu sıkıp spoilerini yapıştıracağız.
Yok canım, vallahi ama.
Evet, valla. Ortasına bakıyoruz.
Ben olmadan onu yapamazsınız.
Ortasında...
Açık söyleyeyim.
O neydi lan?
Aa, şaka. <laughs> Kankacığım ortasına da dediğin gibi şuraya bir nokta silikon. Şenol uç kısmına. Bak, bakar mısın bana?
Oynamamalı.
Sağ ortasına sallantıya alsın yeter.
Sadece sal aynen.
Bakacağız. Evet.
Çok detaylı bir işlem yapıyoruz şu an.
Şu anda silikonlama yapıyoruz. Dört kişi birden.
Tövbe.
Hatta bakayım bir, iki, üç, dört, beş oldu.
Ortadaki
beş kişi bir
Çoğalıyoruz.
kaçmasın.
spoiler.
Gittikçe çoğalıyoruz.
Ben de bir ucundan tutayım.
<laughs> Gel gel.
altı kişi bir spoiler takalım.
Keşo şeyi nedir o?
Adam çağıralım kahveden.
E, marş beli takarken bir dakika bir şey daha söylüyorum.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak bir dakika başlamadan beyler bir şey söyleyeyim mi?
E, G T I marş beli taktık.
Şuraya şuraya alalım.
Oraya da üç kişi taktık.
G T R marş... Bir dakika ben anlamadım. G T R marş belini kaç kişi taktınız?
üç kişi.
Sen.
Yapıyorsunuz?
Bağlıyoruz.
Oğlum
Bir maç bir on kişi takıyorlar.
Üç kişi anca yapıyoruz. Yan sanayi alırsan böyle olur kardeş.
Kardeş bir bak bakayım sen, bir bak bir bak.
Ne var lan?
Sen bunu orijinal yapacak adamsın.
Yaparım yaparım. Yapacağım inşallah.
Var diye
Sen de o ışık var.
Ama bir şey söyleyeyim. Senin arabayla onun arabanın arasında acayip fark var.
Neden?
Hayda.
Onunki daha iyi.
Ha.
Evet, on iki benimkini döver.
Onu da çektik kardeşim. Bir şey merak ediyorum.
Abi adam elini temizlemedi.
Kanka telefonda yazıyı nasıl yazıyorsun?
Nasıl yazıyorsun?
Parmakların.
Manyak parmak.
Oğlum parmak iki tuşa birden basar lan.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Telefonu büyük kullanıyorum.
Ha, yan çeviriyorsun o şekilde. Tabii. Geçen şey diyorum ki kanka diyorum aşkım diyorum nasıl beceriyor acaba diyorum ya yazmayı.
Arkadaş dediğin peçete tutacak.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Aynen kankacığım.
Ortaya en son oturtturun beyler.
En son nasıl
Oo, doğru söylüyorsun. Ortaya nasıl sonra oturtuyor ben anlamadım.
Şu şekilde bir ayar yapmamız lazım.
Özel destek vereyim mi kardeşim?
Yok kardeşim bana destek vermeye gerek yok.
Kardeşim oturtturdum ben burayı.
Vallahi oturdu bir kere.
Oturdu daha daha kaynar.
Evet şu anda tamam.
Evet. Bantımızı
Üç kişi bir bisiklete bindik.
Ben oldum.
Oturma.
Nasıl?
Öbür taraf kısa kaldı bak.
Tamam. Neresi?
Öbür tarafta burada pay var.
Nasıl pay var? Ne kadar?
Biraz buraya gelecek.
Tamam.
Şu anda. Şu an tamam. Tamam. Tamam şu anda var.
Bant bulduk, kolisi mi kaldı?
Ortada taşan var mı?
Ne kadar gelecek?
Ortada taşan var.
Çok da belli olmuyor. Sırıtmaz.
Taşanları alırız ya. Falçatayla bir şey.
Bu bant iz yapacaksa.
Yapacak. Neyse ki yazı ticaretinin sahibi olarak arabanın
Sert çek.
Ne kadar sert, o kadar dert.
Ne kadar dedi o kadar.
Sert olunca dert olmuyor kardeşim.
Nasıl bu? Ne kadar çok
O kadar somut.
Az sonra yağmurdan atmadım abi.
Adam bütün gücünü spoiler'a uyguluyor. Ben anlamadım. Kafası çöktü.
Bu video çok izlenir.
Ya hele hele.
bir, iki, üç, dört, beş kişi spoiler takıyor.
yüz yedi buçuk milyara polo topladık.
Fena bir video var ha Şahin. Yalan söylemiyorum beyler.
Yanlış olmasın.
yüz yedi buçuk milyar.
Bütün parçaları sıfır aldık.
Şöyle at gelsin. Şöyle. Ben geleyim şöyle. En dip taraf, bu tarafa al. Gergin
Evet Şenol. Neyimiz kaldı inşallah?
Tövbe.
Tövbe ne lan?
Cam filmini yaptık. Demiştik zaten ilk cam filmini yapacağız diye.
Çünkü ben de zaten de.
Tamponu erken takmamız gerekti çünkü egzoz kafası denk gelmiyordu. Egzozumuzu yaptık. Boydan boya krom egzozumuz hazır. Turbomuzu büyüttük. G T X file yaptık. Yazılımımızı arttırdık.
Spoilerimizi taktık. Nasıl diyeyim, tesisatımı yaptım ama şu bantlardan ötürü şu an gösteremiyorum. İşte panzotuydu, çıtırdan rahatsızlık vermeyecek dışarı bir tesisatımız var. G T I farımız var.
Bir jant kaldı.
Gözle görülür bir jantımızda bir ön tamponumuz kaldı.
Bir şey söyleyeceksin ya.
Onlar da yaparız. Finishimiz o.
Sen öyle diyorsun ama bence rahat durmazsın yine.
<laughs> Zaman gösterecek artık.